Merhabalar, Damla'nın Mutfağı ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ham incirin reçelini hazırlıyoruz. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzeme listesini açıklamalarda ayrıntı olarak yazacağım. Görmüş olduğunuz incir reçelini sizler de evde hazırlayabilirsiniz. Yemesi gerçekten çok güzel. Şimdi tarifime başlıyorum. Öncelikle derin bir tenceremin içerisine incirleri deleceğiz ve haşlamak için su tencereye ekliyorum. Altını açıp ben delme işlemine başlıyorum. İncirleri temizlemek için eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eldivenle temizlerseniz elinize süt yapışmaz. İncirdeki acı süt elinize yapışkansı bir doku bırakır. Elinize yapışmaması için eldiven kullanmanızı öneriyorum. Eldiven yoksa bir poşetle de bu işlemi yapabilirsiniz. İncirlerin baş kısmını, uç kısmını ve alt kısmından bu şekilde artı şeklinde çatalla delik yapıyoruz. İki kere bu şekilde artı şeklinde delik açıyorum. Uç kısmını kesip hazırlıyorum. Tek seferde aynı anda bunu bu şekilde yapmak istemezseniz sadece çatalla deliklerinizi bu şekilde delin. En son uç kısımlarını kesin. Zaten acı sütü çok uç kısmından bırakacağı için önce delme işlemini hazırlayıp daha sonra da uç kısmını en son keserseniz çok fazla elinize yapışmadan, sütü akmadan, elinize bulaşmadan daha rahat bu şekilde temizlemiş olursunuz. İsterseniz bu şekilde uç kısmını çatal kullanmadan da sadece bu şekilde hafif bir delik yaparak bıçağın ucuyla delerek hazırlayabilirsiniz. Bütün incirlerimin hepsini bitirdim ve hazırladım. Tepsimin içerisine bol miktarda su ekleyip ovarak güzel bir şekilde 2 tur 3 tur yıkıyorum. 2 tur yıkadıktan sonra kaynayan suyumun içerisine haşlamak için bırakıyorum. Bir tanesini böldüm, size gösteriyorum. İncirin içi bu şekilde olmalı. Olgunlaşmadan göğ olarak olabildiği kadar minik olan küçük incirleri kullanırsanız daha güzel, daha lezzetli olur. Kaynayan suyun içerisine bu şekilde daldırdım ve 5 dakikadan fazla kaynattım. Bir tane iğneyi kullanarak incirlerin artık olup olmadığını anlamak için test yapıyorum. İğneden hemen düşüyorsa artık almamız gerekiyor demektir. Biraz daha pişmesini bırakıyorum. Kaynatmaya devam ettim. Tekrar test yapıyorum. İğneyi tekrar daldıracağım. Batırıp eğer iğneden düşüyorsa hemen artık tamam demek. Hemen hemen incirlerin batırdığımda düşüyor artık. Altını kapatacağım. Artık evet, hemen düşüyor incir.
Artık kapatıyorum altını. Buzlu soğuk suyun içerisine bırakıp kevgirle süzerek hepsini soğuk suyun içerisine alıyorum. Buzlu olarak soğuk suyun içerisine bırakmamız gerekiyor. Derin bir kasemin içerisine buzlu soğuk suyu hazırladım. İncirleri alıp soğuk suyun içerisine bırakıp soğuk suyun içerisinden de kenara süzerek alıyorum. Kesinlikle bu işlemi yapmamız gerekiyor. İncirlere şoklama yapmış oluyoruz. İncirleri kaynamış olan sudan direkt soğuk suya bırakıp şokluyoruz. Sizler videomu izlerken sizden çok küçük bir ricam olacak. Halen kanalıma abone değilseniz abone olarak ve bildirim zil sesini açarak bir dahaki güzel farklı tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zil sesini açarsanız birbirinden güzel farklı tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yaparak ve yorum yaparak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Soğuk suyun içerisine almış olduğum incirlerden bu şekilde teker teker avcumun içine alıyorum. Hafif bir şekilde sıkarak patlatmadan fazla suyunu çıkartıp hepsini bu şekilde bitiriyorum. Birkaç senedir bu şekilde ham incirlerden hazırlıyorum reçelimi. Acı kesinlikle suyu kalmadan çok da güzel hazırlıyorum. Siz de eğer ham incir bulabiliyorsanız, bahçeniz varsa incirleri değerlendirebilirsiniz. Yaptığınız biraz zahmetli olabiliyor ama gerçekten lezzetli oluyor. Yapım aşamaları var, püf noktaları var. Bunlara uyduğumuzda gerçekten çok güzel ham incir reçeli elde edebiliriz. Daha önceden de belirtmiş olduğum gibi 5 kiloluk incir reçeli hazırlıyorum. 5 kilo incir için 5-5,5 kilo şeker yeterli. Çok fazla şeker ilavesi yapmayalım. 5 kilo, 5,5 kilo şeker eklememiz yeterli. 5 kiloluk incir için ben 6 litre su ekledim. Sizler isterseniz 5 litre su eklemesi de yapabilirsiniz. İncirleri kaynamış olan şerbetli suyumun içerisine 15 dakika 20 dakika kaynatmış olduğum şerbetli suyun içerisine sıkmış olduğum incirleri bu şekilde bırakıyorum. Arada karıştırıyorum. En az yarım saat kaynamaya bırakıyorum. Yarım saatin sonunda tekrar kontrol edeceğim. 1 kilo incirin kaynama zamanı ve 5 kilo incirin kaynama zamanlaması aynı değil.
Çok kilo olduğu için daha fazla zaman sürecek kaynaması. O yüzden kontrol olarak kıvamını kontrol ederek değerlendirebilirsiniz. Reçelin olup olmadığını anlamak için dondurucuya 2 tane tabak koymuştum. Bir tanesini çıkardım. İçerisine reçelimin suyundan aldım. Kıvamı aldı. Soğuk bir tabak kullanarak kıvam alıp almadığını anlamak için bu şekilde test edebilirsiniz. Kıvam aldı ve şimdi limon tuzunu ve karanfili ve limon sıkarak artık son işlemleri yapıyorum. Bir tatlı kaşığı limon suyunu ve yarım çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Limon tuzunuz yoktur veya da limon tuzu kullanmak istemezseniz limon suyu, yarım limon suyu kullanın. Zaten incir reçelimizi limonun suyu da koruyacak. Bir 10 dakika daha bu şekilde kaynatıp altını kapatacağım. Limon suyunu sıktıktan sonra 5-10 dakika kaynatmamız yeterli. Artık altını kapatmış olduğum incirleri kuru olan kavanozlarımın içerisine, yıkayıp kurutmuş olduğum kavanozlarımın içerisine dolduruyorum. Denesini ve suyunu eşit olacak şekilde sıcak olarak kavanozlara dolduruyorum. İncirlerin denelerini fazla sert şekilde dokunmadan, dağıtmadan bu şekilde dolduralım. Ben kavanoz kapaklarımı tencerenin içerisinde kaynattım. Steril ve sıcak olarak kapatacağım. Kapaklarınızı lütfen siz de kaynatarak kapatırsanız gerçekten kesinlikle hızlı bir şekilde vakumlayacak ve kesinlikle koruyacak. Tüm incirlerimi bu şekilde kavanozlarıma doldurdum. Ben bu şekilde yarım kiloluk kavanozlarıma kapatıyorum. Kavanozlarımızın kapağını sıkı bir şekilde kapatalım. Kavanozlarımızı kapattığımızda serin, soğuk bir yerde, karanlık yerde uzun süre saklayabiliriz. Bu meşakkatli güzel incir reçelini, tarifini sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bir kere bu incir reçelini denediğinizde farkını göreceksiniz ve her sene bunu yapmak isteyeceksiniz. Ben birkaç senedir bu şekilde abimin bahçesinden bu şekilde topluyorum ve incir reçelimi bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Tane tane taneleri bozulmadan çok güzel, verdiğim ayrıntılara dikkat ederek püf noktalarına uyduğunuzda bu güzel incir reçellerini sizler de elde edeceksiniz. Sunum tabağımı hazırladım ve içlerini kesip size gösteriyorum. Bıçak bile keserken öyle hemen dağılmıyor, görüyorsunuz. Ama gerçekten yediğinizde reçelin O tanelerdeki aromasını karanfille beraber çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tarifimi beğeni yaparak ve sevdiğiniz, dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşarak kanalımın büyümesine destek verirseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi incirin içerisi bu şekilde. İncir reçelimi ben 3 senedir bu şekilde hazırlıyorum. Sizler nasıl hazırlıyorsunuz? Bana yorumlara yazabilir misiniz? Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsunuz? Yorumlarda yazar mısınız? Ham incir reçeli tarifimi deneyeceklerin şimdiden ellerinize sağlık. Elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.